Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün Kütahya'dayız. Kütahya'da aracı ben bir Aydın'a gittiğimi söylemiştim önceki videolarda. Oradan bir araç aldım arkadaşlar. Aracımı satmıştım. Bir araç aldım. Şimdi eşimin dayısının oğlu da Kütahya'da. Onun yanına uğradık. Ayrıca kızımın yanına uğrayacağız Eskişehir Üniversitesi'ye. Ondan sonra devam edeceğiz yolumuza. Bu şekilde bir güzergah çizdik. Karanlık biraz ama görüntü kalitesini bilmiyorum şu anda. Şu aşağıda mantarlığı var. Şimdi köy evindeyiz. Kütahya'ya yakın 15-20 kilometre uzaklıkta bir köy evindeyiz. Biraz size buradan bahsedeyim dedim. Burası gayet güzel. Bakın koyun çan sesleri geliyor. Yüksek bir yer burası. Yani yaklaşık 1000 küsür. Kütahya zaten 900 küsür. Burada 1000'in üstünde bir rakım var galiba. Bayağı bir soğuk. Buraya daha önce satın almıştı. Daha önceden satın almıştı burayı. Onun için buraya bayağı bir yatırım yaptı. Mantar yaptı şurada. Bilmiyorum görüyor musunuz? O kısımda mantarlık var. Ahır, eskiden ahırmış. Güzel bir yer. Hatta içinde kuyu kazı yapmışlar. <laughs> Taş şey, mağara gibi bir yer var. Şimdi karanlık, orayı göstermem zor. Burada mantarlık yaptı, olmadı arkadaşlar. Yani başarılı olamadı. Burada tavuk kümesleri vardı. Şimdi göstereyim şöyle. Bakın burası böyle, şu kısım tavuk kümesiydi. Şöyle göstereyim. Tavuk kümesleriydi. Burası iptal etti. Bura bahçe. Bir dönüm 300 metrekare bir yer. Burası da yukarıdaki, burası tesviyeli, yani tesviyeli dediğim teraslama şeklinde, seviyeli farklı, alt aşağı kısım, yukarı kısım. Burada bahçe kısmı pek gözükmüyor ama şöyle göstereyim. Burada bahçesi var. Mısır, domates falan yapıyor. Bayağı bir yatırım yaptı buraya, duvar falan yaptı, etrafını yaptı. Güzel, gayet iyi. Şimdi buraya da veranda şeklinde bir yer yaptı arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. Bakın arkadaşlar şöyle. Onu göstereyim ben size.
Şöyle bir yer. Gayet güzel. Burada bankları falan var. Ahşap, ağaçtan. Şurada girişi yerin. Yol o tarafta. Burası ahşap bir ev. Gördüğünüz gibi evi burası. Böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz. Buradan içeri giriyorsunuz. Buraya bir şey yapmış bayağı bir. Gördüğünüz gibi burası içerisi. Şöyle göstereyim ben size. Arkadaşlar burası ahşap bir yer. Şöyle çatıdan itibaren göstereyim. Bakın ters tavan. Yanlarda şöyle ahşap camlar, ısı camlı. Yanlarında da böyle ağaç, ahşap kaplama. Şu kısımda bir tane barbekü tarzı döküm bir soba var. Şimdi onun içinde balık var. Fırın kısmında. Burada işte burası gerçekten güzel. Ben sizinle paylaşmak istedim. Hani güzel şeyleri paylaşacağız demiştik baştan. Bugün akşam bunu paylaşmak istedim. Şimdi bu soba şömine tarzı bir soba arkadaşlar. Gayet güzel. Bacasından dolayı biraz nazlı yanıyor ama balıkları attık az önce içine. Şu anda pişiyor. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar balıklar. Evet. Çok güzel oluyor arkadaşlar yani böyle köy evinde. Bu arka tarafta mutfak var. Bir tane daha oda var. Lavabo var, tuvalet var. Şu kısımda mutfak var. Çalışılıyor orada. Salata yapılıyor şu anda. Şurada bir odaları var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Kütahya'ya 15-20 kilometre civarında. Güzel bir yer. Yaklaşık 1300 metrekare bir yer. Aşağıda villalar var zaten. Yol kenarlarında. Bura köyün içi. Yerleşim yeri var etrafında da. Ama köyde çok fazla nüfus kalmamış. Onun için azalmış. Nüfusu az. Şöyle biraz şöminenin başında size şöyle çekeyim arkadaşlar. Harika. Bakın balıkların pişmesine bakın arkadaşlar. Suyunu saldı, ne güzel pişiyor arkadaşlar. Şöyle.
Bezden el bezi gibi olacak.
Harika.
Aslında balıkları da paylaşmak isterdim sizinle ama ayıp olur diye paylaşmayacağım arkadaşlar. Ondan dolayı birazdan videoyu kapatacağım. Yani böyle yediğimiz şeyleri paylaşmayı çok doğru bulmam ama geçen de paylaştım gerçi kısa videomda. Biraz maceralı, farklı bir yerde yaptığımız için paylaştım. Burada farklı ama bunu paylaşmak istemiyorum. Evet, bugün Kütahya'daydık. Sizler için bunu paylaşmak istedim. Güzel bir yer. Bu tür şeyleri beğendiğim, hoşuma giden yerleri paylaşmak istiyordum. Ondan dolayı bugün buradayız. Manzarası güzel. Ormanlık alan. Yukarıları gayet güzel. Ormanlık bir alan. Şöyle göstereyim. Evet, buraya köşe yapmış. Sobanın olduğu. Öyle güzel bir yer.
Baba.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.